Öğrenme çok uzun bir süreci kapsıyor. Beyingelişimi, evet beş yedi yaş, on dört on altı yaş. Peki nereye kadar gidiyor bu? İnanır mısınız yirmili yaşların sonuna kadar beyingelişimi güçlü kalmaya devam ediyor, öğrenmeye devam ediyoruz. otuzlu yaşlardan sonra yabancı dili öğrenemememizin sebebi yavaşlaması. Yani biz ne yaptık ne yaptık? Evet, fakat o kadar elastik bir yapıda ki şu anda altmış beş yaşında bir insan hukuk fakültesine girip çalışabiliyorsa o elastikliği sağlamış demektir. Öğrenmeyi güçlü olarak sağlamış demektir. Hiçbir zaman vazgeçmeyin. Evet, öğrenmekten vazgeçmeyin. Annelerin, babaların bulmaca çözmesinin sebebi de bu. Zihni hep ayakta tutabilir. O yüzden çocuklara eğer bir zaman bırakıyorsak iPad'de, telefonda mental up tarzı, ne bileyim.